Yaparsak iyi olur değil mi?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda Ömer'le beraber ilk Minecraft'ı bitirecek yapıyoruz. Değil mi Ömer? Arkadaşlar daha yeni bunu kandırdım. Demir goleme vur sana elmas veriyordu.
Videoya aldım ben de. Merhaba arkadaşlar, Musab beni kandırdı.
Bu videoda değilsin ki.
Şuraya bak, ne olabilir salak.
Şu anda ikimiz de video çekiyoruz. Değil mi Ömer? O zümrüt çıktı iki tane.
Nerede?
Köydeki sandıktan.
Oğlum bana da yardım et ya. Ben hiç şunu vuramıyorum.
Ya mal ver. Arkadaşlar bir dakika yokum, Ömer'in şu demir golemini öldüreceğim. Gerizekalı zaten sudan vuramıyor. Dur dur. Ölüyorum. Ölüyorsun. Kaç. Ömer'ce uzağa gitmem lazım.
Geliyor mu?
Çabuk çık. Geliyor. Kaç. Ömer ölebilirsin bu arada.
Niye?
Çünkü telefon çek şey. Benimkine benzemiyor. Bayağı bir kaçmamız lazım. 1, 2, 3.
4 tane yapsın. Gelemiyor. Ver.
Dur.
Ver oğlum.
Bayağı bir bekle, gelirse öldür. Ama gelmeyebilir, bir yerde takılmış olabilir. Ya gerizekalı, o zaman demir goleme vuramam. Arkadaşlar tamam, ben şimdi köylü bulayım da köylüyle takas yapayım. Oo, ben demirciyle takas yapacağım. Abi ne veriyorsun? Ömer.
Ne?
Ömer. 19 Cumhuriyet'e verdiği kılıca bak.
Çöl.
Ananı sikeyim. Kalk lan. Lan orospu çocuğu yatağıma yaptı ya.
Aman gelmiyor.
Gelmiyorsa yanına gitmen lazım. Girdiğim evde Şey yok. Yatak.
Aa, takılı kalmış orada. Beleşten öldüreyim.
Öldür öldür öldür. Öldür. Ne satıyor? Öldür. Ya öyle öldür işte. Ömer ben ikinci gündeyim, sen daha demir golemi öldürdün.
Ama saat yavaş.
Sen de yarış yapıyorsun, sen neyinin yavaş? Bak. Dur başlangıç noktası seç. Ömer başlangıç noktasını seç. Öldürsen yere doğacaksın. Aynı yerde. Ömer dur, kendime bir şey yapacağım şimdi, sana da yapacağım aynısını. Nerede o? Ver. Ver bir şey.
Çatlamaya devam etti ama ok şeyi geldi.
O seni birazdan sikecek.
Ne yaptın?
Hay Allah.
Yaratıcıya geçtin değil mi?
Yaratıcıya geçmedim. Sende de yapacağım şimdi aynısını. Nerede o envanter koru? Tamam. Artık öldüğünde eşyalarım düşmeyecek.
Demir golem beni vurdu tek gördü.
Ya ölüm bana. Eşyalarım düşmedi değil mi? Ya ben yine açtım.
Ben örümcek var kardeşim.
Köylünün bir tane evine girelim. Ömer. Ömer zombilere at. Zombinin üstüne
O ne lan öyle? Zombi kırık.
ne bileyim.
Aa köylü köylü. Lan mal köylü kapıyı.
Lan. Oğlum. Ha gel gel oğlum. Ama şeydi ya. Ben niye öyle yaptıklarını <coughs> anladığım. Technoblade bıraktı yani Minecraft'ı. Technoblade'i biliyor musun? Technoblade Minecraft'ı bıraktı ya. Technoblade için yapmışlar.
Creeper var, şuna bak. Nasıl bir zombisin lan? Hayırdır oğlum? Yarım kalbim var. Öldüm. Ne yapıyorsun?
Creeper'ı patlattım ben.
Ömer inanamayacağım.
Yanıma bir tane daha Creeper gelmiş.
Ömer inanamayacağım. Ömer.
Orospu.
Ömer mükemmel bir şey oldu. Ömer mükemmel bir şey oldu. Ömer mükemmel bir şey oldu.
Vuruyorum, niye ölmüyor bu?
Mükemmel. Dur, hayatta kalma o değil. Ne diyor? Video. Lan neredeyim ben? Lan. Gözükmüyor. Ömer yokum. Niye böyle oldu? İkinci şahıs, birinci şahıs, üçüncü şahıs. Ha, gözükmüyor. Ömer. Ama mükemmel bir şey oldu. Zombideki set var ya.
Evet.
Zombideki set geldi. Çök. Ya ama göremiyorum ki kendimi. Ben bir çıkıp bir daha yerinden gireceğim oğlum. Kendimi göremiyorum. Dur. Aa.
<laughs> Sadece birkaç dakika önce girdim. O ne?
Çık görürsün. Artık kendini görebiliyorum.
Peki.
Ben de öyle yaptım da kendimi göremedim, o yüzden çıktım. Ömer. Dur bak. Dur. Dur. Dur Ömer. Pratik ana gireceğiz birazdan.
Niye?
Üçüncü şahıs yapayım.
Üçüncü. Tamama basma.
Yara yedim, ben bir daha giremeyeceğim.
Niye?
Bak. Bak bak Ömer. Bak. Bak.